Geç bakalım Salih'o. Kim bu bela? Misafirimiz. Annemin emaneti. Emanet derken? Annem nerede? O adam götürdü işte. Milli diyorlar ya. O işte. Tevfik. Aslız'ı yeme götürdü. Öyle babaanne. Tevfik amcanın foyası ortaya çıktı. Yakalanmamak için de kaçarken annemi götürmüş. Ben demiştim size o adam eve sokmayalım diye. Tübüler olsun. Ne foyası Hilal? Sen ne dersin? Azize nerede? i <laughs> Limana giriş çıkışlar tetik edilecek. Demir yolları, şehirden çıkan bütün faytonlar aranacak tek tek. Derhal ilan hazırlansın ve Mirlivan'ın başına ödül konduğu da belirtilsin. Emredersiniz kumandanım. Kızlıyım ben, müsaade edin görmem lazım onu. Dimitri! Gelsin. Buyurun. Annemi kaçırdı. Milli ve annemi rehin aldı. Haberiniz var mı general? Var kızım. İcap eden neyse yapılıyor. Hadi sen evine dön. Bu kadar mı? Bütün bu olanlara diyeceğiniz bu mu? İcap eden yapılıyor dedim kızım. Sen merak etme. Ben anneni sağ salim eve getireceğim. Hadi. Milli Van'ın bütün günahları aşikar oldu. Kuvayi Milliye'yi kendi sözleriyle akladı. Katliamlı Yunan karargahının yaptığını herkes biliyor. Herkes. Yani o insanların kanı sizin elinizde general. Sen, Yunan karargahındasın. Sesini yükseltme. Hadi. Demet'ciğim. Kumandanım. hanım. Hanımefendiye evine kadar eşlik. Emredersiniz. Bari arkadaşlarımızı salın. Kovacıları serbest bırakın. Onların bir günahı yok. Gülen haydi. <gülüyor> Kumandan. <gülüyor> bir ulak yakalandı. Anadolu'ya Ali Fuat Paşa'ya bir pusula götürürken... ...tedbirlerimiz hala kafi gelmiyor general. Kumandan bu pusula neyle alakalıymış bir malumatınız var mı? Var general. Kimsenin bilmemesi gereken bir hamleyle ilgili. Kumandan takdir ederseniz ki bilmediğimiz şeyi muhafaza edebilmemiz de pek mümkün değil. Vakti gelince bütün kurmaylarla beraber öneririz. Ah. Yeah. Ye. Yeah. Ye. Azize gebesin. Unutma, inat etme. Yeni mi aklına geldi? Bana vururken aklın neredeydi? Beni Mecbur bıraktın. Affedersin. Böyle olmasını istemezdim. Sen ne kadar iyi bir insansın Tevfik. Ne kadar merhametli bir adamsın. Ne kadar mert bir adamsın. Elin nasıl vardı da yaptın bütün bunları. Hı. Vicdanın nasıl sustu Tevfik. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.